Aralık ayında kira tavan zammı otuz beş virgül doksan bir olarak açıklandı. Emekliye yapılan düşük zam ise tartışmaları arttırdı. Bakalım Aydınlı vatandaşlar bu zammı nasıl değerlendiriyor?
Ben ev sahibiyim ya kiracı değilim ama çok yüksek. Enflasyon altında olması, enflasyon oranı değil daha düşük olması lazım bana göre.
Çok yüksek.
Yıllık enflasyon aslında görünenin çok çok üzerinde. Konuda ev sahipleri de haklı, şeyler de haklı, kiracılar da haklı. Alınan emekli maaşları oldukça düşük. on altı bin lira, yirmi iki bin lira e, asgari ücret alanlar var. Bunlar ev kirasını ödemekte elbette güç zorlanıyorlar. Hem kira artışları yüksek hem de ev kiraları yüksek. Vatandaşın maaşları da çok düşük olduğu için bir uygun bir düzenleme yapması, yani gelir e, adaletini ya da e, maaş ücretlerini eşitlik ilkesine göre e, şey yapmalar lazım, arttırmalar lazım.
Çok fazla. Zaten birinci Muğla kira da çok pahalı. İkincisi Aydın. Üçüncüsü zaten diğer büyük şehirler. Çok fazla zaten. Asgari ücret belli malum. yirmi iki bin yüz dört lira. En fazla verecekleri taş çatlasa otuzu geçmez.
Kötü. Enflasyon düşmesi gerekiyor. Yani maaş zammıyla bu işler olmuyor. Söyleyecek bir şey yok. Kötü yönetiliyoruz.
Kurallara uyan yok ki. İnsanlar, herkes kafasına göre zamını yapıyor. Yani öyle kira zam bedeli şey yok. İşine gelmezse çık diyorlar. Ne olacak? Ne diyeyim şimdi? Hani Türkiye'nin durumu belli. Ekonominin durumu belli. İnsanların durumu belli. Ama herkes kendi bakış açısıyla haklı. Yani kiracı kendi açısından haklı. Ev sahibi kendi açısından haklı. Yapacak bir şey yok.
Kiracı olarak yani aldığım maaş bile kira parasına yetmez. Kiracı nasıl geçinecek ki? on altı on yedi liraya. Vallahi çok kötü gidiyor ülkenin durumu. Her şey ortada. Yani hiç de iyi değil.
Vallahi bence kiracılar büyük zorluk içerisinde. Tabii ki iyi şeyler düşünmüyor. Vallahi devletin bir an evvel bu işe el atması, zaten herhalde beş bin konutluk mu bir projeleri var. İnşallah başarıya ulaşır da kiracılar, kiracılıktan kurtulurlar. Allah kiracıların yardımcısı olsun.
Vallahi şimdi o kişiye göre değişir. Geliri iyiyse normal. Değilse biliyorsunuz imkanlar kısıtlıysa çok. Vallahi kişilerin kendilerine bırakıyorum. Kendileri kaç para harcıyor. Emekli üstüne emekli olanlar var. Onlara göre değerlendirsinler. Verdiği para bir restoran parası. Dört kişi yemeğe gittiği zaman para sıfır. Yetmez.
Bizim emekli olan bir insan eğer on sekiz, on altı bin sekiz yüz yetmiş lira alırsa ve kirası otuz, senin tabirinle otuz dört bin lira, o nasıl yaşamını sürdürebilir? Sürdürme şansı var mı?
Tek kişi çalış, otuz dört bin kira ver, on sekiz bin maaş al. Bu Allah'tan reva değil ki.
Kiraların artışı çok fazla yüksek. E, almış olduğumuz asgari ücrete göre kira artışlarından bu e, şekilde geçimlerimiz çok zor. Geçinemiyoruz. Bu kiraların bir an önce düşürmesini talepte bulunuyoruz.
Çok kötü. Yani herkese Allah ev nasip etsin. Yalnız e, o tavan fiyat çok yüksek. Atıyorum bugün yirmi bin liralık bir eve otuz bin lira yapabiliyor. Ama on beş bin liralık bir maaşa iki bin lira, üç bin lira bir zam veriyorlar. Vermiyorlar bile onu da. Yani bu da hoş olmuyor yani.